Merhaba arkadaşlar. Bu videoda en çok karışan konulardan biri polarlık kavramı üzerinde duracağız. Ama bağ polarlığı nedir? Molekül polarlığı nedir? Bunlar arasındaki farklar nedir? Bunları konuşalım. Bir kere arkadaşlar, bağ polarlığı elementler arasındaki bağa bakıyoruz. Sadece şu. Şu bağımız bizim polar mıdır, apolar mıdır? Ya da şu bağımız polar mıdır, apolar mıdır? Bağ polarlığını kavramak çok basit. Niye? Eğer bu bağ aynı elementleri bağlıyorsa apolar kovalent bağdır. Apolar kovalent bağ. Eğer farklı elementleri bağlıyorsa dikkat, buna ne diyoruz? Polar kovalent bağ. Yani biz bağ polarlığında sadece bağın hangi elementleri birbirine bağladığına ve bunların aynı mı ya da farklı mı olduğuna bakıyoruz. Peki hocam polar ne demek, apolar ne demek? Şöyle, hidrojen, hidrojen. İkisinin de elektron alma isteği yani elektronegatifliği aynı. Dolayısıyla bunların elektron çekme istekleri de eşit olacaktır. Dolayısıyla burada herhangi bir kutuplaşma gözlenmeyecektir. Halbuki burada biz biliyoruz ki florun elektron alma isteği daha fazla. Bakın, flor bu bileşikte elektron almıyor. Hidrojen elektron vermiyor. Ancak florun elektron alma isteği yani elektronegatifitesi daha fazla olduğu için flor sanki elektron alıyormuş gibi davranıyor. Hidrojen ise sanki elektron veriyormuş gibi davranıyor. Dolayısıyla bunlar arasında yük denkliği eşit değil. Nasıl hocam? Elektronlar kime daha yakın? Flora daha yakın. Ve flor sanki elektronu almış gibi davrandığı için kısmi negatif, hidrojen de sanki vermiş gibi davrandığı için kısmi pozitif yüklendi. Dolayısıyla polar kovalent bağ, polar demek kutup demektir. Buradaki kısmi pozitifle kısmi negatif arasındaki etkileşimden kaynaklanan kutup. Polar kovalent bağda kısmen iyonik karakter gözlenir. Kısmi iyonik, kısmen iyonik. Ancak geldik buraya. Hocam burada kısmi pozitif var mı? Yok. Kısmi negatif var mı? Yok. Kısmi iyoniklik var mı? Yok. Dolayısıyla burası nedir? yüzde yüz kovalenttir. Bu bir soru. Hangisi yüzde yüz kovalent derse apolar kovalent bağdan bahsediyordur. Apolar kovalent bağ.
Bakın oradaki A aynı aklımızda kalabilir. Apolar ne demek? Kutupsuz demek. Çünkü burada herhangi bir etkileşim yok. Burası ne demek? Kutuplu. Geldik şuraya. Daha büyük bir bileşik. Burada kaç tane apolar kovalent bağ var diye sorarsa, yani kaç tane aynı elementi birbirine bağlayan bağ var? Sayalım. bir, iki. Bakın karbonları bağlıyor. Karbonları bağlıyor. Geri kalan tüm bağlar polar kovalent bağdır. Bağ polarlığı ile ilgili kovalent bağlarda bilmemiz gereken bu. Hocam peki molekül polarlığı nedir? Ona da bakalım. Molekül polarlığını iki şekilde düşüneceğiz. Bir, molekülde eğer iki element varsa, şunlar gibi düşünün. İki element varsa ve bu iki elementler aynıysa molekül apolardır. Tıpkı, tıpkı bağın da apolar olduğu gibi. Fakat bunlar birbirinden farklıysa molekül polardır. Tıpkı bağın polar olduğu gibi. Özetle iki element varsa bağ apolarsa molekül de apolardır. Bağ polarsa molekül de polardır. Hocam ikiden fazla element varsa o zaman merkez atom kavramı devreye girdi. Merkez atom nedir? Sayısı az, bağ yapma kapasitesi fazla olan element. Şu bileşiğe bakıyoruz. Burada merkez atom kim? Azot. Bakın azot merkez hidrojenler bağlanmış. Eğer ikiden fazla atom varsa ve ben merkez atomdan bahsediyorsam buraya dikkat. Kuralım şu. Apolar olabilmesi için bir, merkezde nokta kalmayacak. Molekülün apolar olabilmesi için merkezde nokta kalmayacak. İki, merkeze aynı elementler bağlanacak. Bu iki kurala uyuyorsa eğer, yani merkezde nokta kalmıyorsa ve merkeze aynı elementler bağlanıyorsa dipol moment sıfır olur. Yük denkliği sağlanır. Yani molekülüm apolardır diyebilirim. İki tane örneğim var. Burada bor merkez, üç tane hidrojen bağlanmış. Borda nokta kalmamış. Birinci kural uydu. İkinci kural aynı elementler bağlanmış. Bu molekül apolardır. Geldik şuna. Hocam merkezde nokta var mı? Var. Bu molekülüm nedir? Direkt polardır diyebilirim. Dikkat edin. Bağ polarlığından bahsetmiyorum.
Hocam buradaki bağ nedir? Buradaki bağ polardır. Bunda sıkıntı yok. Farklı elementleri bağlıyor. Ama molekül apolardır. Burada bağ da polardır, molekül de polardır. Eğer şu bileşikte hidrojen yerine klor olsaydı bir tanesi, o zaman işler değişecekti. Merkezde nokta kalmasa bile aynı elementler bağlanmadığı için net yük sıfır olmayacak. Dolayısıyla burada polarlık meydana gelecekti. Peki bağlanan grupların noktası olursa önemli mi? Değil. Benim için önemli olan merkez atomda nokta kaldı mı kalmadı mı? Burada ne soracaklar? Kim kimde çözünür? Polar molekül. Bağ polarından bahsetmiyorum. Molekül polarından bahsediyorum. Polar molekül polarda çözünür. Apolar molekül apolarda çözünür. İyonik bileşik polarda çözünür. Tuz nerede çözünüyor? Suda çözünüyor. Bir de arkadaşlar şu bileşiğe bakınız. Hocam burada merkez atom hangisi? Merkez atomda nokta var mı yok mu? Bundaki olay da şu. Bileşiğim eğer hidrokarbonsa, yani bileşikte karbon ve hidrojenin dışında kimse yoksa, kaç tane karbon olursa olsun, kaç tane hidrojen olursa olsun hidrokarbonlar direkt apolardır diyebilirim. Zaten karbon ve hidrojenin dışında üçüncü bir element olursa burada polarlıktan bahsedeceğiz. Özetlersek lütfen bağ polarlığı farklı bir kavramdır. Molekül polarlığı farklı bir kavramdır. Bağ polarlığında sadece bağın hangi elementleri bağladığına bakıyorum. Molekül polarlığında ise durum birazcık daha farklı. İnşallah faydalı olmuşuzdur. Kolay gelsin arkadaşlar.